Evet, aynalarımızı ayarladık, koltuk ayarımızı yaptık. Araç içini komisyonumu sorduktan hemen sonra tanıttık. Vitesimizi bire attık, el frenimizi indirdik. Sol sinyalimizi verdik. Emniyet kemerimiz zaten takılı. Kontrollü bir şekilde sola doğru kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu yol bizi ilk paralel parka götürecek. Önümüz boşsa vitesimizi ikiye atıyoruz. Herhangi bir yoğunluk söz konusuysa vites birde gidebiliriz, sakıncası yok. Şu an önümüz yoğun olduğu için sol sinyalle sol şeride geçiyoruz. Ardından sağ sinyalimizi veriyoruz. Hemen şurada önümüzde bir boşluk mevcut. Sağa doğru yanaştık. Evet, düz bir şekilde ilerledik. Şimdi biz buradaki alana paralel park yapacağız. İlk önce bu aracın park içine girmesini bekliyoruz. Bu öndeki dubalar bizim bu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncı dubayı camın arka dip köşe kısmında gördüğümüz anda duracağız. Evet, biraz ilerliyoruz. Zaten sağ sinyalimizi vermiştik. Buradaki uzun gri çizgiyi de aracımızın hemen yanında görüp ilerliyoruz. Evet, vitesimizi R'ye taktık. Şimdi sağ arkadan duba sayıyoruz. Altıncı dubayı camın dibinde görünce hemen duruyoruz. Frenimizi bıraktık. Sol ayağımızı milimi kaldırdık debriyajdan. Gördük ve durduk. Tamam mıdır? Tam tur sağ kırdık direksiyonumuzu. Şimdi sol aynamızdan da tamponumuza en yakın olan altıncı dubayı sayınca hemen duruyoruz. İki tane airbag sola çevirdik. Ardından camın dibinde görmüş olduğumuz altıncı dubayı yan aynanın tam şu kısmında çaprazmış gibi görünce hemen duruyoruz. Bu dubayı tamam. Tam tur sola çevirdik. Direksiyonumuzu sağ aynamızı sonuna kadar arka tekerleğimizi görecek şekilde indiriyoruz.
İlk önce sağ arka tekerleğimiz sarı çizgiye değene kadar kontrollü bir şekilde geri geri gelmeye devam ediyoruz. Tam sollu direksiyonumuzu bozmadan. Eğer ki arka tekerleğimizin kaldırıma vuracağını düşünüyorsak durup direksiyonumuzu tam sağ ileri alıp parkımızı da tamamlayabiliriz. Şimdi aracımızın önüne odaklanıyoruz. Şu çıkıntılı kısımla en sağdaki dubayı çapraz gördük ve durduk, parkımız tamam dedik. Şu anda parkımız kusursuz bir şekilde oldu. İki tekerleğimiz de sarıda. Hiç inip bakmayalım. Direkt parkurumuza kaldığımız yerden devam edelim. Vitesimizi bir attık. Sol sinyalimizi verdik. Yine de bu, buradaki dubayı yan aynaya çaprazlayana kadar kontrollü bir şekilde çıkışımızı alıyoruz. Burada durduk. İki tane sağ çevirdik direksiyonumuzu. Tekrar sol sinyal verdik. Önümüze bir araç mevcut olduğu için burada geri geri geliyor. O yüzden sol kontrolü yaptık. Omuz bakışı aldık. Sollu çıkışımızı aldık. Ve şimdi biz L park sırasına girmek zorundayız. Evet, sağ sinyalimizi yaktık. Öndeki Clio'nun arkasına giriyoruz. Evet. Evet, sağ sinyalimizi yaktık. Sağ sinyal. Direksiyonumuzu yerdeki L harfini ortalayarak düz bir şekilde ilerliyoruz. Biraz daha ilerliyoruz. Ve durduk. Sağdan duba saymaya başlıyoruz. Bu birinci duba. Şu direğin dibinde görmemiz yeterli. İkinci duba. Üçüncü dubayı görünce hemen duralım. Evet, direksiyonumuzu tam tur sağa kırdık. Amacımız sağdaki dubaya çarpmayarak kontrollü bir şekilde geri geri gelmek. Çarpmadığımızı gördük. Ardından solumuzda kalacak olan dubayı sol aynanın yanında görür görmez durup direksiyonumuzu iki tur sola çevireceğiz. Yan aynanın yanında gördük ve durduk. Bir airbag, iki airbag. Şimdi ikinci dubayı yan aynanın yanında görüp hemen duruyoruz.
Ve park tamam. Vitesimizi bire taktık. Sağ sinyalimizi verdik. Yine parktan çıkarken sınırsız ileri geri manevra hakkımız mevcut. Solumuzdaki dubayı yan aynanın yanında görünce hemen duruyoruz. Tam tur sağ kırdık direksiyonumuzu. Amacımız sağdaki dubaya ve önümüze kalacak olan dubalara çarpmadan kontrollü bir şekilde çıkmak. Çarpacağımızı düşünüyorsak sınırsız ileri geri manevra hakkımız mevcut. Sağda kutunun içinde duruyoruz. Komisyonumuzu alıp sol sinyalle bir şerit dışarı çıkıyoruz. Tekrar sol sinyal verdik çünkü önümüzdeki tır bizi engelliyor. Devam ediyoruz. Devam et. Ardından sağ sinyalimizi verdik. Şimdi ileride sağda ani fren yapacağız. Sağ sinyalimiz müsaitse sağ sinyal müsaitse ne demek? Hemen şurada ani fren yapıyoruz. Ve duralım. Vitesimizi bire taktık. Sağ sinyalle girmiştik zaten. Sol sinyalimizi yaktık. Sol kontrollü sola doğru çıkışımızı gerçekleştirdik. Tekrar sol sinyalimizi verdik. Solumuz müsaitse bir şerit daha geçiş sağlıyoruz. Şimdi vitesimizi düşürdük. Sol sinyalimizi yaktık. Dönel alanın etrafından sol sinyalle sola doğru geçişimizi sağlayacağız. Sol sağ sol kontrolü. Buradan sola baktık. Buradan da sağdan gelen araç var mı yok mu ona baktık. Solda kalmaya devam ediyoruz. Tekrardan sağa baktık. Gelen giden var mı? Evet, Nissan'dan sonra geçişimizi sağladık. Devam ettik. Bu şeritte kalmaya devam ediyoruz ve vites iki.
Ardından sağ sinyalimizi verdik. Sağımız müsaitse sağ şeride doğru geçişimizi gerçekleştirdik. Ve kapatıp sinyalimizi. Bu yol bizi yokuş kalkışa götürecek. Olabildiğince otuz kilometre hızı geçmeyecek araçlarımız. En fazla otuz beş. otuz beşin üstü yasak. Önümüzde de kırmızı ışık yanıyor. Biz gidene kadar umarız yeşil yanmış olsun. Evet ve yeşil yandı. Hafifçe fren. Şimdi devam ediyoruz. Daima önümüzdeki araçla takip mesafemizi korumayı ihmal etmiyoruz. Evet, şu andan itibaren sağ sinyalimizi yaktık. İlerideki İ E T T durağının orada yokuş kalkış gerçekleştireceğiz. Ve durduk. Vitesimizi boşa aldık ve bire taktık. Sol sinyalimizi verdik. Kontrollü bir şekilde bir şerit sola kaydık. Ardından tekrardan sol sinyalle bir şerit daha değiştirdik. Vitesimizi bire aldık. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Burada dönüş yasak ama maalesef ki sivil araçlar bunu gerçekleştiriyor.
Evet, birazdan dönen adada U dönüş alacağız sol sinyalle. Dönen adaya girerken vitesimizi bire düşürüyoruz. Yavaş ve kontrollü bir şekilde sola baktık, müsait. Karşı yoldan sağdan gelen var mı diye bakıyoruz. Müsait. Yavaş ve kontrollü bir şekilde soldan devam ediyoruz. Devam edelim. Dön. Burası da müsait. U dönmeye devam. Sol şeritte kalıyoruz. Sol şeritte kalmaya devam. Devam ediyoruz bu şeritten. Ve vites iki. Yavaşça gaz verdik ve ayağımızı debriyajdan komple çektik.
Evet, sarı yandığı için duruyoruz. Vitesimizi boşa aldık ve sol ayağımızı dinlendiriyoruz. Aracımız istesek de stop etmez. Çünkü vitesimiz boşta. Kalkacağımız zaman kalkmadan önce debriyaja basıp vitesimizi bire atıp debriyaj ayarımızı ayarlayıp kontrollü bir şekilde kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Evet, vitesimizi bire attık. Acele etmeden kontrollü bir şekilde kalkışımızı gerçekleştirdik. Ve vites iki. Şimdi birazdan sağ şeride geçelim. Sağımız müsait mi? Sağ sinyalimizi yaktık. Sağ sinyalle sağ şeridimize geçişimizi gerçekleştirdik. Burada yol ayrılıyor. Evet, şimdi sağ sinyalimizi yaktık tekrar. Şimdi vites bir ile sağ dar kontrollü sola bakarak sağ dar dönüyoruz. Evet, şimdi ileride yirmi beş metre geri geri yapacağız. Gidelim, daha önler boş. Sağ sinyalimiz yakılı kalsın. Evet, şu anda sağ sinyalle yirmi beş metre geri parkuruna girişimizi gerçekleştiriyoruz. Dubaları ortaladık, düz bir şekilde ilerledik ve durduk. Vitesimizi R'ye taktık. Sağ sol aynaları kontrol ederek, dikiz aynamızı kontrol ederek soldaki ve sağdaki çizgilere değmeden kontrollü bir şekilde geri geri geliyoruz.
Evet, yirmi beş metre gerimiz tamamdır. Vitesimizi boşa alıp bire taktık. Sol sinyalimizi verdik. Bir şerit sola doğru çıkışımızı gerçekleştirdik. Ardından biraz daha düz ilerledikten hemen sonra tekrar sol sinyalle sol şeride geçişimizi gerçekleştirebiliriz. Ve vitesimizi ikiye taktık. Burada olabildiğince sol şeritte kalmaya özen gösteriyoruz. Çünkü ilerideki ışıklardan sol sinyalle bir U dönüşü alıp aracımızı aldığımız noktaya teslim edeceğiz. Evet, önümüzde kasis var. Birazcık yavaşladık. Vitesimizi bir aldık. Yavaşça gaz verdik ve ilerledik. Y'ye yol verdik. Evet, şu andan itibaren sol sinyalimizi yakabiliriz. Evet, üstteki ışıklar bize ait değil. O düz yolda ilerleyenler için biz sağdaki ışıkları kontrol ederek ilerleyeceğiz. Sağdaki ışık bize sarı ve kırmızı yandığında duracağız. Yeşil yandığındaysa sol sinyalli bir U dönüşü alacağız.
Evet, yeşilimiz yandı. Kontrollü bir şekilde aracımızı kaldırıyoruz. Önümüzdeki araç biraz kalkarken zorlandığı için biz de kontrollü bir şekilde gerçekleştirdik kalkışımızı. Solda kalıyoruz. Sol kolda kalmaya devam. Aracımızı otuz numaradan aldık. otuz numaraya teslim edeceğiz. Gaz verdik, ilerledik. Önümüzde bir tane kasis ve bir yaya yolu mevcut. Yaya var mı yok mu kontrol ettik. Yol müsait. Ardından sağ sinyalimizi açtık. Yanımızdaki araç bizi geçtikten hemen sonra biz de sağa doğru yanaşıyoruz. Ve aracımızı aldığımız yere tekrar sağ sinyalimiz sönerse tekrar yakarak teslim ediyoruz. Yanaştık otuz numaraya ve durduk. Evet, sınav turumuz bu kadardı.